Beşiktaş, Tammy Abraham transferini bitirerek hem Fenerbahçe'yi hem de Galatasaray'ı zor durumda bıraktı. Futbol İtalya'nın haberine bakılacak olursa Jose Mourinho tam bir ay önce kırk bir milyon euroya A S Roma'ya götürdüğü İngiliz golcüyü Fenerbahçe'ye getirmek istedi. O dönemde A S Roma otuz milyon euroya yakın bir bonservis bedeli istediği için görüşmeler tıkandı. Abraham Mourinho buluşması gerçekleşmedi. Hatta Portekizli teknik adam geçen sezon sarı lacivertli takıma geldiğinde de ilk hedefi Abraham'dı. F F P kuralları işi bitirdi. A S Roma'nın U E F A'nın F F P kurallarına uygunluk açısından otuz Haziran'a kadar on beş ila on sekiz milyon euroluk bir satış yapması gerekiyordu. Galatasaray bu çerçevede stoper Evan Ndicka için devreye girdi. İtalyan ekibini sıkıştırdı. Ancak Beşiktaş, A S Roma'yı Abraham için on beş milyon euro vermeye ikna edince Galatasaray'ın Ndicka'yı alma hayalleri de sona erdi. İlk hedef D O V B Y K T I aslında Fotospor'un çok daha önce gündeme getirdiği gibi Beşiktaş'ın A S Roma'dan çıkarmak istediği ilk oyuncu Artem Dovbyk'ti. Ancak günün sonunda İtalyan devi Ukraynalı golcüye olan inancını hala kaybetmediği için görüşmeleri İngiliz golcüye kaydırdı. Nijerya asıllı golcünün transferinde karar kılındı. A S Roma'dan altı milyon euro kazanan Abraham'ın Beşiktaş'taki maaşının beş milyon euro olacağına dair iddialar var.